hilafet çağrılarına onların sokaklarımızı boğduğu karanlığa şeriat çağrılarına karşı Eskişehir'den Samsun'a Samsun'dan Adana'ya İstanbul'a Ankara'ya İzmir'e bu ülkenin bütün sokaklarında yürüyeceğiz. Yürüyeceğiz ki bilsinler bu ülke sahipsiz değil. Yürüyeceğiz ki ayaklarını denk kalsınlar. Memleketimizi, geleceğimizi onlara teslim etmeyeceğimizi anlasınlar. Sevgili arkadaşlar, günlerdir, aylardır bu ülkenin sokaklarında Orta Doğu'dan devşirme, cihatçı çeteler, kanan olmuş tarikatlar, cemaatler ve iktidar sahipleri hilafet çağrıları yaparak cumhuriyete kin kusarak bu ülkenin ilerici özgürlükçü değerlerine saldırarak sokaklarımızı kananla boğdular. Erdoğan el yükseltti. Dedi ki bunların sayısı az. Ama Amerikan altıncı filosuna karşı yürüyen Vedatları, Battalları, Taylanları katledenler siz değil miydiniz? biliriz Biz sizi bu ülkedeki yolsuzluklarınızdan biliriz Hırsızlıklarınızdan biliriz O yüzden sevgili arkadaşlar Bu memleketin bu zehirli kılıcı çıkarmak, bu ançeri, bu memleketin böğründen çıkarmak, boynumuzun borcudur. Dövülürlerinde, onlar bu iktidar koltuklarında oturduklarında, bütün gücü kendilerinde sanmasınlar. Bu ülkenin güzel insanları, yürekli insanları, aydın gözlü insanları sakına güçsüz sanmasınlar, yanlış sanmasınlar. Bu ülkenin liderleri, değerleri, mücadele tarihi onlardan büyüktür. 16 milyon emekliyiz saray iktidarı görüyor. istediği kadar görmemezlikten gelsin. istediği kadar duymamazlıktan gelsin. Biz alanlarda insan ya yaşam insanca yaşam taleplerimizi, haklarımızı haykırmaya, mücadelemizi sürdürmeye, yükseltmeye kararlıyız. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak dolarızı sermaye ülkemizi peşkeş çekerken, onlara milyarlar milyonlar dolar aktarırken, biz emeklilere geldiğinde para yok diyor ve bize dayattığı sebaleti kabul etmiyoruz. Sebalet Veli grubundayız. Kimimizin torunu, kimimizin çocuğu, kimimizin yeğeni okullarda ve bu tedesk uygulamasına karşı hepimiz birleşik mücadele vermeliyiz duyarlı davranmalıyız. Buradan bilimsel eğitimden yana olan halkımızı ve eğitimcilerimizi selamlıyorum. Hoşçakalın. Özgür yarınlar için yürüyoruz. Ülkemiz, rantçıların, ilafet yanları, para babalarının kıskacında, yoksullukla ve bağnazlıkla boğuşuyor. Emekçiler, emekliler, halkımız, ülkemiz tarihinde görülmemiş şekilde yoksullaştırılıyor açlığa ve sefalet içinde yaşamaya mahkum ediliyoruz. Diğer yandan AKP yakın bir avuç arami ülkemizin kaynaklarına, ulusal gelirimize el koymaktan çekinmiyor. Emperyalist şirketler yerli işbirlikçileriyle birlikte madenler açarak Anadolu topraklarını yaşanmaz kılıyor. Topraklarımız çölleşiyor, ormanlarımız yok oluyor, nerelerimiz kuruyor. İnsanlarımız iş cinayetlerinde ölüyor halkımız sefalet içinde yaşam kavgası verirken bir avuç sermayedarın ve emperyalist işbirlikçilerinin karlarını katladıkları bu rejimin sürmesi için her türlü baskı, zorbalık, hukuk dışı anti demokratik uygulamalar en acımasızca uygulanıyor. Muhalif siyasetçiler, gazeteciler, aydınlar cezaevlerinde esir alınıyor. Ancak darbe dönemlerinde görülebilecek şekilde hukuk, anayasa ve yasalar askıya alınıyor. Meclis fiilen işlemez kılınıyor. İşte tek adam rejiminin 20 küsür yıldır ülkemiz getirdiği noktanın özeti budur. Bu felaketin sorumlusu yaşam alanlarımızın, yer altı ve yer üstü kaynaklarımızın talan edilmesine göz yuman AKP iktidarıdır. Yıllardır Erzincan'da bir facianın an meselesi olduğunu duyuranlar ve bu madene karşı mücadele edenler dikkate alınmamış, yaşanan felakete davetiye bizzat AKP iktidarı tarafından çıkarılmıştır. İliş'te yaşanan felaketin tüm sorumluları yargı ve toplum karşısında hesap vermeli, tüm çet yararları iptal edilmeli ve işletme derhal kapatılmalıdır. Kaza değil katliam, kader değil cinayet. Kaza değil katliam, değil cinayet. Kaza değil katliam, değil cinayet. Ve özgürlükleri yok ederek ülkemizi gericiliğin esareti altına soktuk. Şimdi de bu esaret zincirlerine yeni halkalar eklemek için uğraşıyorlar. Amerika'nın, NATO'nun, Amerika'nın, NATO'nun, CIA'nin elinde büyüyen siyasal İslamcılar, onların desteğiyle ülkemizi bu karanlığa sürüklediler. Şimdi de onların desteğiyle sömürüyü ve gericiliği büyüterek emperyalizmin çıkarlarını hakim kılmaya çalışıyorlar. Bu ülke sarı açlığa ve yoksulluğa rağmen emperyalist işgale karşı koyan ve emperyalizmi Anadolu topraklarında yenilgiye uğratan onurlu insanların torunlarıdır bedel ödenerek kazanılan ülkemizi ve cumhuriyeti onlarca yıllık ilerici birikimlerini ortaçağ karanlığından fırlamış gelmiş bir avuç tarikat cemaat gerici gürüğüne kolay kolay teslim etmeyecektir. Şimdi birleşerek yürüme zaman. Şeriat çağrılarına, hilafet yürüyüşlerine, tarikatıyla, cemaatiyle, cemaatiyle cemaat tüm bu karanlığa meydanları da ülkemizi de geleceğimizi de asla terk etmeyeceğiz bu ülkenin yurtseverleri var. var. Bu ülkenin, ülkenin ilericileri var. var. Bu ülkenin, ülkenin devrimcileri var. Solda bu sormak için yürüyoruz. Okulları harikatlardan arındırmak, bilimi ve aklı egemen kılmak için, emekçi halk çocuklarını karanlıktan kurtarmak için yürüyoruz. Amerikan emperyalizmine hizmet eden, hizmet için dini kullanan altıncı filoların önünde secdeye durup bu beş başkanlığıyla övünenleri tarihin çöplüğüne göndermek için yürüyoruz aydınlık bir Türkiye için, devrimci, demokratik bir cumhuriyeti kurmak için yürüyoruz. İlafet karanlığıyla doldurulan sokaklarımızı aydınlatmak için, layıklığı kazanmak için, aydınlık eşit ve özgür yarınları kurmak için yürüyüşümüz sokaklarda, iş yerlerinde, hapislerde ve hayatın her alanında devam edecektir.